Başkentin köklü ekibi, geleceğin sultanlarını yetiştiren güçlü bir altyapı. Karayolları Kadın Voleybol Takımı. Kulüp bugünlerde Misli.com Sultanlar Ligi'ne yükselmenin mutluluğunu yaşıyor. Karayolları final etabının ardından 6 puanla ikinci sırada yer aldı ve bir yıl sonra yeniden Sultanlar Ligi'ne çıkmaya hak kazandı.
1991 yılında kurulmuş bir kulübüz biz. Bizim o tarihte kuruluşumuzdaki misyonumuz kurum çalışanlarının çocuklarına yönelik sosyal projeler yapmaktı. O şekilde kurulmuştu. Yıllar sonra ikinci lige yükseldik. İkinci ligden birinci lige yükseldik. Bu şekilde ilerleyen yıllarda biraz daha büyüyerek bu kulüp oyuncularla zenginleşerek Sultanlar Ligi'nde yerini almıştır. İlk olarak Akköprü semtinde tamamen ambardan dönüştürülmüş bir salonda başladık bu işe. Ve ben geldikten sonra da o ambarların bir tane ambarın yanına tekrar bir ambarda olan ambarı daha da büyüterek ikinci bir ambarda bu işe başladık. Kısa sürede o iki sal ambarımızda inanılmaz oyuncular yetiştirdik. Tabii burada isimlerini belki sayamayacağım ama bizim kulüpte şöyle söyleyeyim size 50-60'a yakın hocamız ve herhalde sayısını bilmiyorum ama 3000-5000 tane kız sporcumuz gelip geçmiştir.
Başkent ekibi oldukça önemli bir misyon yüklenerek milli takıma ve Sultanlar Ligi'ne çok sayıda voleybolcu kazandırdı.
Biz gerçekten altyapı olarak Türkiye'de sayılı kulüplerden bir tanesiyiz. Bizim vizyonumuz burada altyapıdan çocukları yetiştirerek milli takımımıza, kadınlar milli takımımıza oyuncu yetiştirmektir. Örnek vermek gerekirse mesela şu anda milli takımımızda bizim altyapıdan yetiştirdiğimiz Ayçin, Saliha, Elif gibi kızlarımız vardır. Biz bunun sayısını da artırmak istiyoruz. Bizim vizyonumuz bu.
Ayrıca Tutku Burcu Yüzgenç, Ezgi Akyıldız, Yasemin Güveli gibi birçok genç voleybolcu da kulübün salonlarından geçerek başarılı bir kariyer edindiler. Takım 300 altyapı öğrencisi, 4 spor salonu ve 14 antrenörüyle Ankara'da voleybola hizmet veriyor.
Ekonomik olarak çok büyük, yüksek bütçelere sahip bir kulüp değiliz. Biz daha çok altyapıyla beslenen, gençlerle işte yabancıları birleştirip ligde keyifli bir takım yaratmaya çalışıyoruz. O yüzden de temel amacımız her zaman altyapıya hizmet etmek. Ayçin, Saliha, Elif bu kulübün altyapısından yetişti. Bunlar bu 4-5 yıllık dönemde diğer takımların genç oyuncuları da bizde tecrübe kazanıp bu salonda antrenman yapıp kariyer basamaklarını işte burada zıplayarak şu anda büyük takımlarda zaman alıyorlar. O da bizi mutlu ediyor. O yüzden bizim temel misyonumuz, bizi en çok keyifli kılan zaten bu genç oyuncuların buradan yetişip daha büyük organizasyonların içinde görmek.
Başkent ekibi voleybol sporunda daha etkili sonuçlar almak ve odaklanmak için futbol şubesini kapattı. Ardından 2017-2018 sezonunda Sultanlar Ligi'ne yükseldi. Karayolları Kadın Voleybol takımı amatör olarak başlanan bu yolculukta 3 sene üst üste Sultanlar Ligi'nde sahaya çıktı. 2018-2019, 2020-2021 ve 2021-2022 sezonlarında Hüseyin Doğanyüz baş antrenörlüğünde ligde mücadele eden Karayolları, 2022-2023 sezonunda Kadınlar 1. Ligi'ne düştü.
Buranın nasıl bir kulüp olduğunu anlamak lazım. Yani bir başlamadan önce biz kimiz ve nasıl bir kulübüz ve bu kulübün de ne yapabilir, nasıl yaşayabilir, nasıl gelişebilir hep ilk düşündüğüm oydu. Ve şartlar dahilinde en iyisini yapmaya çalışıyoruz ekip olarak.
1. Lig'de tekrar üst lige çıkmanın gayretiyle büyük bir mücadele veren Karayolları takımı aynı gruptan Beşiktaş Ceylan'la birlikte final etabına yükseldi.
Bizden daha güçlü ekipler de vardı. Ama orada final maçlarında motivasyonunu kim yüksek tutmuşsa, kim iyi bir takım olmuşsa Sultanlar Ligi'ne o takımlar çıkmıştır. Bu emeğimizin karşılığını almak bizim için en büyük mutluluktu.
Bolu'da düzenlenen Kadınlar 1. Lig final etabında 3 maç oynayan başkent ekibi ilk gün Adam Voleybolu 3-1 yendi. İkinci gün Beşiktaş Ceylan'a 3-1 mağlup olan Karayolları, kritik maçta Edremit Belediyesi Altınoluk takımını 3-0 mağlup ederek final etabı karşılaşmaları sonunda puan cetvelini ikinci sırada tamamlayarak Sultanlar Ligi'nde mücadele etme hakkı kazandı.
Son sayıya kadar İnanılmaz heyecan duydum. Ve o son sayı alınıncaya kadar da biz artık çıktık diyemedim. Ama ondan sonra tabii işte kızlarımızla beraber, hocalarımızla beraber salonda iyice bir eğlendik.
Final etabı bizim için aslında güzel geçti, keyifliydi. İlk gün Adam Voleybol galibiyetiyle başlamak zaten bize çok yüksek moral ve motivasyon oldu. İkinci gün yenilmiş olsak da çok önemli değildi çünkü turnuva devam ediyordu ve biz bir yerde zaten lige çıkacağımızı biliyorduk. Son günde zaten 3-0 net bir skorla geçerek final etabını tamamladık ve çıkacağımız garanti oldu. O yüzden mutluyuz.
Yani tabii ki çok mutluyum herkes gibi. Bu benim ilk tecrübemdi Sultanlar Ligi'ne, yani birinci Lig'den Sultanlar Ligi'ne bir takım çıkarmak. Heyecanlı, mutlu, yani stresli bir dönemdi. Tabii ki ikinci maçta Beşiktaş'a yenilince bir stres bağladı yani. Çünkü orası bütün hedeflerimizin boşuna gidecek gibi düşündük. Sonrasında üçüncü maçta garantileyince mutlu olduk.
Günün sonunda o kupayı aldıktan sonra tabii ki bütün çektiğimiz iyisiyle kötüsüyle her şeyi bir kenara bırakıp sadece o kupanın geriye kalan tek şey o kupanın gözyaşları oluyor mutluluktan.
Final etabında ilk gün, yani turnuvaya güzel, iyi başlamak gerekiyordu. Bu bizim için Adam maçını 3-1 yenerek güzel bir başlangıç yaptık final etabına. İkinci gün yenildik ama bu bir son değildi. Turnuva bizim için devam ediyordu ve üçüncü günde net skorla Edremit Belediyesi'ni 3-0 yenerek lige çıktık.
Final etabı şöyle söyleyebilirim. İlk maçımız Adam Spor Kulübü'yleydi. Oradan bir galibiyetle başladık. Bu bizim için çok önemliydi. Fakat arkasından da güçlü rakibimiz olan tabii ki Beşiktaş'la oynamıştık. Oradan bir mağlubiyetle ayrıldık. Fakat bizim için hiçbir şey bitmemişti. Çünkü oradan aldığımız bir set bizim için altın değerindeydi. Sonraki en son gün zaten biz yendiğimiz takdirde her şeyin bilincinde çıktığımız için maça, yendiğimiz takdirde zaten bizim için bir sıkıntı olmayacaktı. Onun için çok heyecanlıydı, çok güzeldi. Farklı, çok daha farklı bir, her sene olduğu gibi bir tecrübe katıyor tabii ki insana. Günün sonunda mutlu olmayı seçtik.
Net galibiyetten sonra çok mutlu oldum ve takımımla dönüp baktığımda bütün senenin emeğinin karşılığını aldığımız için ayrı bir gurur vardı içimde. Tüm ekip arkadaşlarımın eline sağlık. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Valla ilk gün biz Adam Spor'u yenince bence %50 yapmıştık zaten. Yani o turnuvanın en büyük şeyi ilk gün kazanmak çok önemli. 3 puanı kazandık. Bu çok değerliydi. Arkasından Beşiktaş'ı kaybettik ama kaybederken biz her zaman planlarımız hep şu şekilde oluyor. Yani kaybederken bile en iyi skorla kaybetmek, avantajlı kaybetmek. Orada 3. seti kazandığımızda bunu kendi adıma söyleyebilirim. Yani herhalde olacak bu iş. Çıkacağız dedim.
Fakat final maçında ilk maçımızı kazandık. İkinci maçımızda kaybedince İnsan ister istemez biraz böyle üzülüyor ama ben sene başında takıma şunu söylemiştim. Hem teknik heyete hem sporcularımıza biz güçlü bir takımız, iyi bir takımız. Ben size güveniyorum. Bu sezonun sonunda Sultanlar Ligi'ne çıkacaksınız.
Yeni sezonda Sultanlar Ligi'nde boy gösterecek olan Karayolları takımının voleybolcuları için başarıyı getiren unsur, saatlerce süren antrenmanlarının yanı sıra takımdaki enerji.
Sezon başından beri bunu hedefledik, bunun için çalıştık yani. Oradaki bir sayı için bile burada saatlerce antrenman yaptık yani. O yüzden hedeflerimize ulaştığımız için çok mutluyuz yani. Hepsi orası için de.
Biz çok eğlenceli bir takımdık. Yani kendi içimizde eğlenmeyi seven, işte idmanlarımız her zaman eğlenceli geçmişti. Zaten bence bizi ayakta tutan ya da bizi bir yapan şey de buydu.
Çıktıktan sonraki sevincimiz ya tabii ki ağlayanlar oldu. Bazen o anın etkisiyle insan tam nasıl bir tepki vereceğini bilemiyor. Ama çok güzel bir duyguydu. Gerçekten tarifi olmayan bir duygu. Çünkü bütün bir yıl bunun için emek veriyorsunuz, bunun için çalışıyorsunuz ve tam son düdük çalıp evet çıktığımız kesinleştikten sonra bu duygunun tarifi yok. Çok güzel. Her şey değdiği için de tabii ki çok keyifli ve çok mutluyuz.
Hani ilk böyle bir şaşkınlık, yani böyle bir hani inanamama durumu oldu benim için adıma özellikle. Çok değişik duygulardı, çok güzeldi. Yani ligdeyiz, yani emeğimizin karşılığını aldığımız için çok mutlu olduk.
Baş antrenör Hüseyin Doğan Yüz'e göre Karayolları takımı Sultanlar Ligi'ne renk katacak.
Vallahi bundan önce olduğu gibi lige renk veren, her zaman mücadele eden, sonuna kadar oynayan, hiçbir zaman tabii ki yukarıda birkaç tane bütçeli takım var. Onlara oynamak zor. Hani sonucunu belli olmuyor diyemem ama sonuç itibariyle onlar bile bize hazırlanarak gelecekler. Her zaman karayollarının böyle oldu. Gelecek yılda aynı şekilde olacak. En iyi yerde bitirmeye çalışacak karayolları.
Biz bu yıl nasıl düşmüşsek tekrar takımımızı güzel bir şekilde teknik heyette kurarak Sultanlar Ligi'ne çıkmayı amaç edindik. Hatta yemin ettik diyebiliriz ve sonunda bunu başardık. Çok mutluyuz. Tabi burada da Voleybol Federasyonumuza, özellikle TRT Spor'a çok teşekkür ediyoruz. Onlar Bolu'daki maçlarımızın, final maçlarımızın üçünü de canlı olarak yayınladılar. İnanılmaz Türkiye'de bir güzel bir tepki oldu bu voleybol adına. İnşallah inanıyoruz ki bundan sonra da TRT Spor bu yayınlarına devam etsin. Türkiye'de kadın voleybolu bence pik seviyede ve bundan sonra da geri gelmeyecektir. Bunlar tabii TRT Spor'un da payı çok büyüktür. Teşekkür ediyoruz bütün çalışanlarına.